Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Muhammed, soyadım Cerit, iki bin beş doğumluyum. Kaplanlar spor oyuncusuyum. Mevkim santrafor, forvet, sol açık olarak değişiyor.
Peki yeni sezona hazırlanıyorsunuz. Ee, Yakın, kısa bir süre sonra başlayacak. Nasıl gidiyor yeni sezon hazırlıkları?
Güzel gidiyor. Takım arkadaşlarımızla aramız falan iyi. Motivasyon, daha da motivasyon oluyor. Aradaki samimiyet oldu mu daha başarı getirir yani.
Nasıl bir kadronuz var?
Çok sağlam bir kadromuz var bu sene. Kendimize güveniyoruz.
Gençlerden oluşuyor değil mi daha çok?
Evet.
Peki yeni sezonda hedefiniz ne olacak?
Yeni sezon hedefimiz birinci olmak, gruplardan birinci çıkmak, başarıyla, mücadeleyle birlikte kazanmak.
Peki. Teşekkürler, başarılar.
Rica ederiz.